Merhaba, Merhaba günler, iyi günler, iyi haftalar. Taliban. E, bugünkü yayının başlığı Taliban Değişir Mi? Aslında bu yayını hayır değişmez deyip 5 e, e, saniyede noktalamak da mümkün. Ama üzerinde söylenecek çok husus var bu değişim e, kavramı üzerinden. Şöyle bir hava var ortada. Taliban değişmiş gibi yapıyor. Mesela sözcüleri diyorlar ki 20 yıl öncekinden çok farklıyız. Merak etmeyin. Kimseden intikam almayacağız. Kan davası gütmeyeceğiz vesaire. Öte yandan yurt dışında da, batı dünyasında ve medyasında da Taliban'ın değişmiş olabileceği, değişmek zorunda kalacağı yolunda yorumlar var, e, röportajlar var, görsel malzemeler var. Ama bunun aslında bir mış gibi olayı olduğunu hemen hemen herkes biliyor. Taliban'ın değişme e, şansı da çok fazla yok. diyeti de çok fazla yok bana göre. Ve karşı tarafta bunu biliyor. Fakat Taliban'ın oradan o iktidardan nasıl indirileceğini birincisi bilmiyorlar ya da bununla uğraşmak da istemiyorlar. İkincisi Taliban diyelim ki gitti 20 yıl önceki gibi yerine kimle neyi nasıl yapacaklarını da bilmiyorlar. Normal şartlarda böyle bir şeyi Afganistan toplumunun kendisi yapabilmesi gerekiyordu. Ama Afganistan 50 yıla yakın bir süredir en azından tüm dünyanın güçleri, süper güçler ve yerel güçler tarafından, bölgesel güçler tarafından ...kendi başına bırakılmamış bir ülke. Dolayısıyla Afganistan'ın kendi içerisinde... ...kendini toparlaması diye... E, ...kendi kaderini kendi eline alması diye... ...bir şansı e, maalesef yok. Uzun bir zamandır yok. Dolayısıyla Afganistan bir anlamda... ...kaderine terk ediliyor. Ve kaderinde de şu anda... ...Taliban var. Taliban da... E, ...bu zorlanmadan elde ettiği zaferi kolay kolay kaybetmek istemiyor ve e, öncelikle zamana ihtiyacı var Çünkü 20 yıldır iktidardan uzakta bu e, iktidarını yeniden inşa etmesi Çünkü e, büyük bir ülke söz konusu farklı vilayetler farklı etnik gruplar söz konusu e, bütün bunları inşa edebilmesi bir iktidar oluşturabilmesi dikkat edin devlet demiyorum Çünkü bir devlet, inşası kolay kolay mümkün gözükmüyor ama Taliban için öncelikli mesele bir iktidarı ülkenin yönetimini kontrol edebilmesi. E, bu noktada karşısına bir takım çok acil sorunlar çıkıyor. Birincisi bölgesel güçlerin ki işlerinde Çin gibi Rusya gibi çok önemli ülkeler var. Ama öte yandan Orta Asya Cumhuriyetleri, Pakistan ve bir şekilde Hindistan gibi ülkeler de var. Bunların tepkisini üzerine çekmemesi gerekiyor. Bunları rahatsız edecek bir şey yapmaması gerekiyor. İran'ı pardon saymayı unuttuk. İran tabii ki başlı başına önemli bir başka güç. Bunları çok fazla rahatsız etmemesi gerekiyor. Üstelik bunların katkısını özellikle ekonomik anlamda özellikle bir takım şeylerin inşa edilmesi anlamında belli anlamlarda sermaye akışı anlamında bu güçlerin yerel, bölgesel güçlerin katkısını elde etmek istiyor. Bu anlamda Taliban'ın bunlarla iyi geçinmesi lazım. Ve Orta Asya Cumhuriyetleri Çin, Rusya gibi ülkelerin ve bir ölçüde İran ve Pakistan için de aynı şey geçerli. E, Afganistan kendi ülkelerindeki İslamcılar için bir cazibe merkezi olmaması gerekiyor. Yani Çin'in başında e, bir sorun var. E, bu özellikle Doğu Türkistan'da yaşayanlar ve bunların içerisinde İslamcılık belli bir güce sahip ve bir takım örgütlenmeler de var. Afganistan'ın bunları kontrol etmesini ve bunlara bir imkan sağlamamasını, bunlara destek olmamasını tercih edecek öncelikle. Benzer olay Orta Asya Cumhuriyetleri ve Rusya içinde de geçerli. Pakistan'ın durumu biraz daha farklı. Pakistan çünkü zaten Taliban'ın baştan beri en büyük destekçisi olduğunu biliyoruz. Fakat şu da oldu. Pakistan Taliban'ı güçlendirirken aynı zamanda kendi ülkesindeki İslamcı hareketleri de güçlendirdi ve bunlar zaman zaman Pakistan'daki rejime tehdit de oluşturdular. Dolayısıyla o dengenin kurulabilmesi gerekiyor. Yani Afganistan içerisinde ne yaparsanız yapın ama bizi çok da fazla istikrarsızlaştırmayın, destabilize etmeyin şeklinde bir beklentisi olacak. Bunu İran içinde bir ölçüde geçerli olduğunu, İran'ın bir diğer hususu da Hazaraların güvenliği meselesi, Hazaraların başına bir şey gelmemesi meselesi de ayrıca İran için geçerli. Şimdi bu komşularla ilişkinin dışında bir de genel olarak süper güçlerle ve Batı'yla ve ABD ile tabii ki en önemli mesele burada El-Kaide, IŞİD gibi yapıların yerleşip yerleşmeyeceği ki geçmişteki müdahalelerin temeli, temel nedeni El-Kaide ilişkisiydi. Bunlara izin verip vermeyeceği meselesi. Normal şartlarda Taliban'ın bu 20 yıl önceki olaydan ders çıkartarak böyle şeylere açık bir şekilde girmeyeceğini düşünebiliriz. Hatta daha da ötesinde özellikle IŞİD'in ...Taliban'la çatışma ihtimalinden de ciddi bir şekilde bahsediliyor. Dolayısıyla e, ABD ve Batı'nın gözünde... ...Afganistan küresel cihatçılığa zemin hazırlamadığı müddetçe... ...kabul edilebilir bir rejim olacak. Öncelikleri her ülkenin, dünya dört bir tarafındaki... ...yerel, bölgesel güçlerin, e, global güçlerin beklentileri genellikle Afganistan'ın kendilerinin başına dert olmaması ve düşmanlarına kendi düşmanlarına sahip çıkmaması, onlara yataklık etmemesi. Bu aslında Taliban'ın yapabileceği en azından gizleyerek gizleyebileceği hususlar. Dolayısıyla bölgesel, yerel ve uluslararası güçlerin önümüzdeki dönemde Taliban'ı çok da fazla rahatsız etmelerini beklemek gerçekçi olmaz. Bunun için öncelikle kendilerine bir tehditin gelmemesi, bir diğeri de tabii ki Taliban'ın uygulamalarında İslam devleti ilan ettiler biliyorsunuz. Biliyorsunuz İslam emirliği, şeriat devleti artık ne derseniz deyin. Bunu hayata geçirirken kendi kamuoylarını rahatsız edecek bir takım görüntülerin, olayların Yaşanmamız, Özellikle de bu noktada kadınlar karşımıza çıkıyor. Fakat daha ilk günden her ne kadar bir takım değişiklikler mesela hastanelerde çalışan kadınların çalışmaya devam etmesi çağrısı gibi Taliban sözcülerini yaptığı ufak tefek şeyler olabilir. Okul Kızların, kız öğrencilerin okula gidip gitmeyeceği konusunda çok net bir tavrı şu ana kadar almadılar. Ee, böyle bir takım işaretler var. Fakat Taliban'ın daha önce de olduğu gibi bu sefer de kendi şeriatçılık iddiasını esas olarak kadınları mağdur ederek alacağını beklemek hiç şaşırtıcı olmayacak bir takım esnemeler olabilir, bir takım küçük çaplı rötuşlar olabilir ve bunlar bir tür e, değiştiği yolunda e, işaretler olarak görülebilir. E, fakat e, Taliban'ın bu perspektifiyle şu ana kadar dile getirdiklerinin hepsinde e, tavizsiz bir şeriat uygulaması iddiası var. Şeriat derken tabii ki Herkesin şeriatı kendine, Taliban'ın şeriattan anladığını çok katı, çok e, geride kalmış bir takım şeyler olduğunu daha önceki yaşadıklarımızdan biliyoruz. Bir diğer hususta içeride e, Taliban'a yönelik nasıl bir direniş olacağı ya da nasıl bir biat olacağı, teslimiyet olacağı meselesi. Eğer kamuoyu, Afganistan kamuoyu Taliban'a teslim olursa, kaderine razı olursa e, Taliban çok da fazla değişme e, imajı vermek zorunda kalmayabilir. Fakat içeride belli direnişler yaşanırsa o zaman işin rengi değişebilir. Tabii ki burada direniş derken öncelikle şu anda Pençir vadisinde olması beklenen Ahmet Mesud'un başını çekebileceği bir direnişten söz ediliyor. Bu e, bayağı bir etnik temelli bir direniş olur ve bir tür iş savaş işareti olabilir. Böyle bir şey söz konusu olursa Taliban'ın daha da sertleşeceğini e, düşünmek lazım. İçeride ise özellikle Kabil'de, başkentte ki orada çok ciddi bir nüfus artışı yaşandı ve bir orta sınıflaşma oldu. E, i̇nternetin e, de girmesiyle, cep telefonlarıyla beraber bir tür... Küreselleşmeye eklemlenme de oldu. Ee, özellikle başkente ve başkente e, ardından giren birtakım merkezlerde, e, büyük kentlerde, Afganistan'ın metropolleri diyelim hadi, oralardaki kesimlerle nasıl bir ilişki kuracakları önemli olacak. İşte değişimin esas sınanacağı alan buralar olacak ve buralarda bu kişilerin son 20 yılda e, benimsedikleri yaşam tarzlarına, e, bir takım aldıkları eğitimin gereği e, yaptıkları hareketlere, şunlara bunlara Taliban müdahil olacak mı, olmayacak mı? Bence olacak. Hemen olmasa bile kademeli bir şekilde olacak. E, burada tabii ki sorun buna insanların nasıl bir cevap vereceği. Şimdi İran'da bir deneyim var. İran'da yıllardır devrimden sonra e, kapalı bir topluma doğru dönüştürülmesi özellikle kadınların e, kadınlara çıkartılan yasaklarla beraber İran bunu kendi içerisinde evler içerisinde İran toplumu, İran'ın orta sınıfları diyelim ya da rejimin uygulamalarından memnun olmayanlar bir e, evlerde bir karşı toplum inşa edebildiler. Yani kendilerinin nefes alacak alan olarak evleri bulabildiler ki İran buna müsait bir kültüre ve geleneğe sahipti. Afganistan'da bunun olabileceğini çok fazla sanmıyorum. Afganistan'da sosyalleşmenin alanı esas olarak şehirlerin kendisiydi son dönemde. Şimdi bunu evlerde sosyalleşme, evlerde kendi yaşamlarını sürdürme çabasının e, da çok zorlanacaklarını düşünüyorum ve bunlara e, Taliban yönetiminin çok daha hızlı ve sert bir şekilde müdahale edebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu değişimin en çok e, sınanacağı alan gündelik yaşam ve özellikle de Afganistan'ın başkent başta olmak üzere metropollerindeki e, hal ve tutumları olacak Devletin Afganistan devlet demeyelim. Tam devlet yok. Ee, ve şimdiden gelen haberler e, bir takım insan avlarının başladığı yolunda. Normal şartlarda kimseye eden bir intikam alma derdimiz yok. Herkes işinin başına dönsün. Biz e, Afganistan'ı kurtarmaya geldik diyen bir Taliban var. Ama bunu özellikle Afganist, Afganistan'da yaşayanlar, Afganlar buna inanmıyor. Uluslararası kamuoyu ise özellikle batılı ülkelerin yöneticileri ve bölgesel güçler, Çin, Rusya gibi Çin ve Rusya aslında bunları çok fazla önemsiyor da değiller. Burada Afganistan'da Taliban yönetiminin kendi e, vatandaşlarına, insanlarına nasıl davrandıkları çok önemli değil. Batı önemsiyormuş gibi yapıyor ama mümkün olduğu kadar Kötü şeyleri duymak istemiyor, istemeyecek. Fakat bazı şeyler bir şekilde onların gündemine gelecek. Özellikle de kadın örgütlenmeleri başta olmak üzere buna LGBTİ örgütlenmelerini de katmak lazım. E, küresel alanda büyük bir kampanyanın şimdiden başlamakta olduğunu görüyoruz. Ve bir uluslararası sivil bir takip olacak. Taliban yönetimini ve bu sivil yapıların takibi bunların raporları e, bunların çağrıları kampanyaları bazı devletleri bir şeyler yapmaya sevk edebilir Fakat şu haliyle bakıldığı zaman tercih edilen bence utanç verici bir durum var O da Taliban değişmiş gibi yapıyor Ama bunu da değiştim derken de sınırlı bir değişimden bahsediyor e, Batı da, hadi bir şans verelim. Değişmekten başka şansları zaten yok. Mecburen uyum sağlayacaklar. Uyum sağlayamazlarsa zaten kendiliğinden yok olurlar gibi olayları akışına bırakmak gibi bir yaklaşımları var. Şimdi bu yayın öncesinde Washington Post'ta Sami Westfall'un bir e, kapsamlı bir yazısını okudum. Böyle geçmişle geçmişte kıyaslayan ve 20 yıl önce de Taliban'ın Bugün söylediklerine benzer şeyler söylediğini hatırlatıyor, örnekler vererek. Yine kimseden intikam almayacağız, yine kimseye müdahale olmayacağız e, gibi iddialar. Batı ile hiçbir derdimiz yok, başka ülkelerle, hatta modern dünyayla bir derdimiz yok. Biz kendi işimize bakıyoruz. Biz Afganistan'ı yeniden inşa edeceğiz, şeriat temelinde e, dediler ve ondan sonra yaşananlar ortada. Hatta bu yazıda <laughs> bir takım alıntılar var. O alıntıları 20 yıl önce söyleyenlerin bazıları bugün hala önemli pozisyonlarda. Mesela bunlardan birisi Dışişleri Bakan Yardımcısıymış 96'da. Muhammed Abbas Stanikzay zor bir soyadı var. Soyad denmeyelim de son ismi var. Onun şu anda Dışişleri Bakan Yardımcısı olarak söyledikleri ve sonra bunların hayata geçmediği örneği var. Bu kişi şu anda Taliban'ın siyasi bürosunun başına gelmiş yani alabildiğine terfi etmiş. Büyük ölçüde aynı kadrolarla bir aynı oyunun bir tekrarı var. 20 yıl önce iktidara ilk geldiklerinde pardon 96'da 25 yıl önce gelmişlerdi, 20 yıl önce devrildiler. 96'da geldiklerinde söyledikleriyle bugünkü söyledikleri arasında çok bir fark yok. Herkese bir takım teminatlar verme ama sonra kendi bildiklerini yapmaya çalışma. ...tabii burada e, şunu özellikle vurgulamak lazım. Demokrasi yok, sivil toplum yok, bir şeriat yönetimi gibi bir şey iddia var ve e, bu da ne demektir kendi uleması, mollaları, yöneticileri, Taliban yöneticileri Afganistan için neyin iyi neyin doğru olduğuna karar verecek vatandaşların şikayet mekanizmaları olmayacak ya da etkili olmayacak e, yönetime katılım imkanı olmayacak belli ki seçimler de olmayacak olsa bile tamamen göstermelik olacak. Böyle bir yerden değişimin çıkmasını çok fazla beklemek mümkün değil. Şu haliyle bakıldığı zaman Afganistan halkı birden fazla etnik grup ayrı ayrı ağırlıkları olduğu için Afganistan halkları da diyebiliriz. Tam anlamıyla Taliban'ın insafına terk edilmiş durumda ve dışarıdan bakanlar Ummak istiyorlar. Ben bunu çok kullanırım biliyorsunuz. Taliban'ın değişmek zorunda kaldığına ummak istiyorlar. E, bu çok gerçekçi bir şey değil. Değişmediğinin anlaşıldığı anda neyi nasıl yapacaklar açıkçası birçok şey için çok geç kalmış olabilir. Bitirmeden bugün birçoğunuz görmüştür Cumhuriyet Kadınları Derneği diye bir yapının açıklaması var. Ee, yani Taliban antemperyalist zafer ilan etmiş ve orada artık her şey Afganistan için çok iyi olacakmış. Özetle bu. Bunu Cumhuriyet Kadınları gibi bir e, adı olan bir dernek adına bir profesör e, imzasıyla yayınlanmış bir açıklama. Bu da bize Taliban'ın işinin aslında bir yerde ne kadar da kolay olduğunu gösteriyor. Herkes bir yerinden e, Taliban rejimini kabullenmek için kendince bahaneler alıyor ve buluyor, bulduğunu sanıyor. İşte burada da Cumhuriyet Kadınları gibi bir isme sahip olup Taliban'ı anti nasıl bir şeyse o, Taliban'ın anti yani bir e, bundan daha büyük bir yalan olamaz. Çünkü burada Amerika NATO'yu, NATO'nun terk etmesine yol açmış olabilir. E, fakat e, Taliban'ın orada o gücünü kendi başına, kendi Afgan halkından aldığı desteklerle inşa ettiğini düşünmek herhalde e, çok saflık olur. Bir takım e, farklı güçlerin kendi aralarındaki çekişmesinden yararlanarak sırtını bir başka güce ya da güçlere vererek iktidara gelmiş ve e zaten burada NATO'nun çekilmesi, esas olarak ABD'nin çekilmesi de Taliban'ın çok güçlü olmasından dolayı değil, artık bir yerde bu işe bir son vermek istemelerinden kaynaklanıyor. Yani kazanan bir Taliban yok, oradan emperyalistleri söküp atmış bir Taliban yok. Emperyalistlerin e, artık bu kadar yeter, buradan bir şey çıkmayacak, daha fazla para harcamayalım diye e, oradan çekip gitmeleri var ne giden e, ne gidenin ne de gelenin yanında olmadan da Afganistan'a bakmak mümkün ama e, bu tür akıl yürütmelerle e, Taliban rejimini e, destekleyenler olduğu müddetçe Taliban'ın işinin çok da zor olmayacağını e, tahmin etmek e, zor değil Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. Merhaba. E, bugün açıkçası bir periskop yayını yapıp yapmamakta tereddüt ettim. Çünkü çok zor günler yaşıyoruz, geçiriyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Afganistan'daki Fır gelişmelerde Taliban'da Özgür medya buna hepinizin vatandaşlar olarak sahip çıkması gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar iyi gün.